Herkese merhabalar. Ay Düğümleri Burçlarda serimizde sıra geldi Kuzey Ay Düğümü İkizler Burcu'ndaya. Doğum haritanızda Kuzey Ay Düğümü İkizler Burcu'ndaysa doğru bilgiyi edinme ve diğerlerinin anlayacağı şekilde yalın, sade, anlaşılabilir hale getirip diğerlerine aktarmak üzere bir hayat deneyimliyorsunuz aslında. Ve burada Kuzey Ay Düğümü İkizler Burcu'ndaysa Güney Ay Düğümü Yay Burcu'ndadır. Sizdeki mevcut bilgi bilinçaltı ve içgüdüsel olarak zaten o biliş halinde olma, bilgiyi, birikimi kendinizde hissetme, pek çok konuda bildiğinizi sezme güdüsünde olacaksınız. Fakat gölge yönüyle bu bazen merak geliştirmeye ve sizi soru sormaya çekinir hale getirmeye meyilli olabilir. Yani özellikle topluluk içinde soru sormaya çekinirken bulabilirsiniz kendinizi. Çünkü ben zaten bilen biriyim. Ben bu konuda zaten bilgi sahibiyim ve burada soru sormam çok da hoş karşılanmayabilir. O yüzden merakımı bastırıyorum, merakımı geliştirmiyorum şeklinde bir duruma çekilebilirsiniz. Bu sizi güney ay düğümü yönünde tutar ve bildiklerinizi aktarmak, merak geliştirmek üzere geldiğiniz bu hayatta sizi geri planda tutar. O yüzden en kilit nokta merak ettiğiniz şeyleri çekinmeden, bilmediğinizin de farkında olarak, çünkü hepimiz her şeyi bilemeyebiliriz, bilemeyiz zaten. Burada merakla sorular sormak ve aldığınız yanıtları da can kulağıyla dinleyebiliyor olmak sizin için önemli olacak. Bazen içgüdüsel olarak o kadar konuşma meyillisi olabilirsiniz ki ben konuşayım, anlatayım, ifade edeyim, ben bu bildiklerimi aktarayım güdüsüyle karşınızdakini tam anlamıyla dinleyemiyor olabilirsiniz. Yani iletişim halindeyken ya da bir soru sorduğunuzda karşınızdaki size bir şey anlatırken direkt vereceğiniz yanıtların hesabını yapmak, o sizinle konuşurken zihninizin aktif bir şekilde çalışıp onu dinlemekten ziyade size söz geldiğinde neleri söyleyeceğinizin hesabını yapmak gibi gölge yönleriniz olabilir. Aslında iki kritik nokta var ki birincisi merak geliştirmek, soru sorabiliyor olmak. İkincisi de karşınızdakini can kulağıyla dinleyebiliyor olmak. Çünkü burada fikri, düşüncesi, bakış açısı ya da yapısı ne olursa olsun karşınızdakinin size öğreteceği, anlatacağı ve aslında sizi farkındalık yolunda ilerleteceği mutlaka bir şeyler olacak. O yüzden küçümsemeden, yargılamadan, ötekileştirmeden karşınızdaki kişi her kimse size katacağı şeylerin bilincinde olarak onu tam olarak odaklanarak dinleyebiliyor olmanız lazım.
Burada yavaşlamayı öğreniyorsunuz aslında. Yani zihin çok aktif çalışıyor ve siz sürekli zihin bu kadar aktif çalıştığı için ve o bilgelik halinde olduğunuz için ben bunları hızlıca anlatmalıyım, ben bunları karşımdakinin anlayıp anlamayacağını düşünmeden tüm bildiklerimi hemen ortaya sunmalıyım şeklinde bir acelecilik halinde olabilirsiniz. Burada biraz daha karşınızdaki kişinin düzeyinde anlama kapasitesine göre cümleler kurup kendi ifade yeteneğinizi geliştirmeniz lazım. Çünkü herkesin her konuyu anlama düzeyi farklıdır ve aslında sizin bu hayattaki rolünüz karşınızdakinin anlayacağı şekilde ifade geliştirmek. Siz kendi ifadenizi geliştirmek üzere bir hayat deneyimliyorsunuz. O yüzden biraz daha anlattıklarınızı sadeleştirip, yalınlaştırıp, karşınızdakinin anlayacağı düzeye getirip o şekilde cümleler kurup anlatmak önemli olacak. Ve bunu hayat size öğretirken bazen çevrenizde arkadaş olabilir, aile olabilir. Ben bir saattir konuşuyorum, bu mu anlaşıldı? Ya da ben şimdi onca şey söyledim, sen bunu mu alıp bana soruyorsun gibi karşınızdakinin sizi anlamadığına yönelik bazı deneyimler yaşatabilir hayat size. Aslında buradaki kilit nokta sizin o düzeyde anlatabiliyor olma haline evrilme süreciniz bu. O yüzden şayet anlaşılmadığınızı düşünüyorsanız, şayet karşınızdaki kişinin sizi anlamadığına yönelik fikirler geliştiriyorsanız, burada konuşma dilinizi düzenlemek, o zaman bu şekilde anlaşılmadıysam bir de şu şekilde anlatmayı deneyeyim şeklinde bir yapı geliştirmek durumundasınız. Ve burada tüm bildiklerinizi aktarmak, öğretmek sizin en büyük rolleriniz ve görevleriniz arasında. Yani bugün en ufak bir şey öğrenseniz bile kendi bilginizi de küçümsemeden, azımsamadan diğerlerine aktarabiliyor olmanız kıymetli aslında. O yüzden burada fikir paylaşmak, bildiklerinizi aktarmak, öğretmek, diğerlerine anlatmak, anlatma haliniz eğer anlaşılmadıysa o hali geliştirmek, anlatma düzeyinizi geliştirmek durumundasınız ve bunları yaptığınız takdirde Kuzey Ay Düğümü İkizler yolculuğunda daha doyumlu ve tatminkar bir hayat yaşayacaksınız diyebilirim. Yazın, konuşun, çizin, anlatın ama ne olursa olsun bildiklerinizi ifade edin, karşınızdakinin anlayacağı düzeyde iletişim yönünüzü geliştirin diyebilirim. Ama tabii ki en kilit nokta merak geliştirmek, soru sorabiliyor olmak ve dinleme halinde tam olarak odaklanıp dinleyebiliyor olmak. Umarım faydalı bir video olmuştur. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.